Ve an İbni Mes'udin radıyallahu anhu kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, la tuqtelu nefsun zulmen illa kâne ala İbni Adem'e el evveli kiflun min demiha li'ennehu evvelu men sennel katle. Müttefekun aleyh. İmam Buhari ve Müslim müttefikan rivayet etmişler. Rahimehumallah. Abdullah İbni Mesud Hazretleri Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin şöyle buyurduğunu söylüyor. La tuqtelu nefsun zulmen, zulmen öldürülmüş hiçbir kişi yoktur ki, hiçbir nefis yoktur ki illa kâne ala İbni Adem'el evveli kiflun min demiha. Onun deminden, kanından Hazreti Adem'in ilk insan öldüren oğluna bir hisse, bir pay ayrılmamış olsun. Yani yeryüzünde işlenen cinayetler, zulmen katiller, adam öldürme hadiselerinin her birinden Hazreti Adem'in oğlu Kabil'e bir hisse ayrılıyor. لِأَنَّهُ اَوَّلَ مَنْ سَنَّ الْقَتْلَ. Çünkü adam öldürme, zulmen adam öldürme geleneğini, uygulamasını ilk defa başlatan odur. Niye başlatmıştı Kabil bu uygulamayı? Bildiğiniz gibi Hazreti Adem ve Hazreti Havva'nın her batında biri erkek, biri kız olmak üzere iki çocukları olurdu. Her batında bu şekilde çocukları olurdu ve ilk batında doğan erkekle sonraki batında doğan kız, ilk batındaki kızla sonraki batındaki erkek evlenirdi ve nüfus bu şekilde üredi. Rivayetler bize böyle söylüyor. İnsan nesli yeteri kadar çoğalınca, üreyince bu hüküm neshedildi ve artık böyle kardeşlerin evlenmesi şeklindeki uygulama sona erdi. Kabil'in hissesine düşen kızı çirkin buldu Kabil. Kardeşi Habil'in hissesine düşen kız güzeldi. Ben onunla evlenmeliyim dedi. Bu şekilde başlattığı bir nefis mücadelesi sonunda kardeşini öldürmek ile neticelendi. Dolayısıyla yeryüzünde ilk kanı Kabil dökmüş oldu. İlk zulmen adam öldürme fiilini, haksız yere cana kıyma fiilini Kabil işlemiş oldu. Ondan sonra bu fiili işleyen herkesin vebalinden ona bir hisse ayrılacak. Bu rivayet malum, meşhur bir rivayet. Günümüzde bir takım çevrelerin bu rivayete itiraz ederek aslında kardeş evliliği diye bir şey olmaz. Bu çok Kur'an'a, sünnete aykırı bir şey. Yeryüzünde birden fazla Ademler vardı, her birinin çocukları vardı filan gibi böyle saçma sapan bir şey.
iddia gündeme getiriliyor. Bize de soruluyor. Belki burada da söz konusu ettik. Yeryüzünde birden fazla Adem var mıydı? Adem Aleyhisselam'dan önce bir Adem ve onun nesli var mıydı? Bakara suresinin başlarında Cenab-ı Hak yeryüzünde bir halife yaratacağını meleklere haber veriyor. İnni cailun fil ardi halife. Ben yeryüzünde bir halife kılacağım, yaratacağım. Melekler de buna şöyle mukabele ediyorlar. Biz seni hamdinle tesbih edip dururken yeryüzünde kan döküp fesat çıkaracak birini mi yaratacaksın ya Rabbi? Cenab-ı Hak da inni a'lemu ma la ta'lemun buyuruyor. Ben sizin bilmediklerinizi bilirim. Hemen şunu söyleyelim. Eğer bu bir ayet değil de bir hadis olsaydı, bu diyalog, bu konuşma bir ayette değil de, Kur'an ayetinde değil de bir hadis-i şerifte gelseydi bize, bunun üstünü hemen çizeceklerdi. Gerekçe çok basit. Melekler Cenab-ı Hakk'a itiraz etmez. Bu bir itirazdır, bu bir tenkittir. Ya Rabbi biz seni hamdinle tesbih edip dururken yeryüzünde kan döküp fesat çıkaracak birini mi yaratacaksın? Ne yaptığını biliyor musun yani? Melekler Cenab-ı Hakk'a böyle konuşmaz, böyle benim peygamberim böyle söylemez deyip üstünü çizeceklerdi. Bu sadece tekil olarak bu olaya mahsus bir şey değil. Buradan çıkarmamız gereken ders şu. Biz kendi anlayış kalıplarımızı, anlama tarzlarımızı, ifade kalıplarımızı esas alıyoruz, merkeze koyuyoruz. Kur'an ve sünnetin ifadelerini, haberlerini, ibarelerini bu merkezde değerlendiriyoruz. Arıza buradan çıkıyor. Evet, baktığınızda ayetin zahiri böyle. Sanki meleklerin bu sözünün arkasında bir itiraz var. Cenab-ı Hakk'a bir uyarı var. Sen öyle bir şey yapacaksın ki bu yaratacağın mahluk yeryüzünde kan dökecek, fesat çıkaracak. Sen ne yaptığını biliyor musun ya Rabbi gibi, haşa ve kella. Böyle bakarsanız böyle anlaşılır. Böyle bakmanız şart mı? Tabii ki değil. Melekler yeryüzünde Adem neslinin kan döküp fesat çıkarabileceği ihtimalini göz önünde bulundurarak Cenab-ı Hak'tan bunun hikmetini soruyorlar. Bunun arkasında şöyle bir şey de var. Melekler bunu nereden biliyorlar ki? Adem soyunun, insanoğlunun yeryüzünde kan döküp fesat çıkaracağını nereden biliyorlar ki? Böyle bir itiraz var.
Dolayısıyla yeryüzünde sizin Adem'iniz gibi daha 70 tane Adem vardı. Süleyman Ateş Hoca da böyle söylüyor. Bunu söyleyen başkaları da var. Böyle düşünmemiz şart değil. Yeryüzünde başka Ademler de vardı. Bildiğim bir Abdullah İbni Abbas Hazretlerinden gelen zayıf senetli bir rivayet var. Sahabi kavli olarak Efendimiz'e atfen değil, Abdullah İbni Abbas Hazretleri'nin kendi sözü olarak. Ama senedi zayıf. Melekler bu tahminde nasıl bulundular? Bunun arka planında ne var? Allahu alem kaydıyla söyleyelim. Yeryüzünde insanoğlundan önce cinler vardı. Cinler de iradeli varlıklardır. Onlar yeryüzünde Adem soyundan önce, Adem oğulları neslinden önce yeryüzünde yaşadılar, yaşıyorlardı ve kan döküp fesat çıkardılar. İradeli varlıklar olarak. Melekler de bunu bildikleri için Cenab-ı Hakk'a bu meselenin hikmetini tekrar sordular, sual ettiler. Bu ayet-i kerime bundan bahsediyor. Bir husus daha var. Kardeşler evlenir mi? Böyle bir şey olur mu? Kur'an'a, sünnete aykırı mıdır, uygun mudur? Cenab-ı Hak her peygambere bir şir'a ve bir minhaç kıldığını haber veriyor. Her peygamberin kendine mahsus, kavmine mahsus şeriatı var. Muhatap olduğu, yükümlü olduğu ahkam var, hükümler var. Bu bir şeriattan bir diğerine değişir. Kitaplı şeriatlı peygamberlerden birinden diğerine değişir. Allah Teala'nın bir şeyi teşri kılması meselesi konuşulurken hüsn kubuh olayı gündeme gelir. Allah Teala bir şeyi haram kılarken bizatihi o şey kötü, çirkin, yanlış, zararlı olduğu için mi haram kılmıştır? Yoksa Cenab-ı Hak haram kıldığı için mi o şey kötüdür, çirkindir, pistir ya da? Aynı şey helal kılınanlar için de söz konusu. Mutezile diyor ki bizatihi eşyanın kendi özelliğinden dolayı Cenab-ı Hak onları haram ya da helal kılmıştır. Yani Cenab-ı Hak pis şeyleri haram kılmıştır, temiz şeyleri helal kılmıştır. Eşyanın aynında bi aynihi, bizatihi kötülük, çirkinlik ya da güzellik, faydalılık vardır. Hüsn kubuh meselesi. Ehl-i sünnet vel cemaat de diyor ki Cenab-ı Hakk'ın haram kıldıkları arasında kötü olanlar, pis olanlar, zararlı olanlar vardır. Hatta ekserisi böyledir. Ama tamamı böyledir diyemeyiz. Keza Cenab-ı Hakk'ın helal kıldıkları için de bu böyledir. Cenab-ı Hak helal kıldığı için bu helaldir.
Bizatihi bunun kendisinde bir özellik bulunması gerekmez. Nitekim burada bunu görüyoruz. Başka pek çok hükümde de aynı mesele var. Zina fiili iyi midir, kötü müdür? Kötüdür. Zararlıdır, çirkindir, uzak durulmalıdır, günahtır. Peki nikahla sifahı birbirinden ayıran nedir? Fiil aynı fiil. Değişen hiçbir şey yok. Birisinde nikah var, birisinde yok. Demek ki fiilin bir aynihi kendisinden kaynaklanan bir özellik söz konusu değil burada. Cenab-ı Hakk'ın ona verdiği hüküm meseleyi belirliyor. Burada da aynı şey söz konusu. Burada kardeşler evleniyor. Kardeşlerin evlenmesi bizatihi iyi midir, kötü müdür sorusunu sorarsak burada cevapsız kalırız. Adem Aleyhisselam şeriatına göre meşrudur, normaldir, caizdir. Ondan sonraki şeriatlara göre yasaktır, haramdır, büyük günahtır. Ama fiil aynı fiildir. Dolayısıyla hüsn kubuh meselesinde de günümüzde de çünkü bunu dermeyan edenler var. Eşyanın bizatihi kendisinden kaynaklanan özellik dolayısıyla haram ya da helal hükmü söz konusu olmuştur diye. Bu uyarıyı bu sebeple yapma ihtiyacı hissettim.